Nevşehir'de yaşanan kazada yürekler ağza geldi. Kayseri istikametinden Nevşehir istikametine seyreden 50 SH 592 plakalı otomobille meyve suyu yüklü 38 AN 687 plakalı tır çarpıştı. Otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu aynı istikamette ilerleyen tırın tekerine çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ve tır karşı istikamete geçti. Tırda yüklü olan meyve suyu ve koliler yola savruldu. İki aracın sürücüsü de yaralanırken olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulansla çeşitli hastanelere sevk edilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.